Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün top lane'de Fiora oynuyorum. Karşımda GP var. Rün olarak gelinmez girdim ve kılıçla başladım. İlk skill olarak Q açacağım. Şu an GP bana Q atmak isteyecektir. O yüzden biraz dikkatli oynuyorum. Ve şu an pasifim çıktığı yer berbat. Onu ben değiştirmek istiyorum. Evet, güzel. Hop, ben de bir tane vurdum. GP bir tık güçlü bir hero ama bu matchup'ta sanırsam Fiora iyi. Emin değilim ama pasifini bulmak istiyorum. Okey. Yani fena değil. Adamın şu an iki tane potu var. Haliyle optik sıkıntı. Hop. O Q'yu yemek istemiyorum ama yiyeceğim herhalde, aynen. Şu an bir trade atmak isteyebilirim. Pasif çok kötü yerde. Fiora'nın skill'lerinden bahsedeyim. Q skill'i az önce gördüğünüz gibi atılıyor. İkinci skill'imiz adamın bir skill'ini engelleyip karşıya vuruyor. Ama tabii ki vurduğu hasar olarak değil, CC olarak. Orada adam bir tane daha vurabilsem ölüyordu. Flash attıktan sonra ama vuramadım. Neyse, skill'lerinden devam edeyim. Üçüncü skill'de adama vurduğumuz, bu skill basıp vurduğumuzda adamı yavaşlatıyor ve ikinci vuruşumuz hasar vuruyor. Yani daha çok hasar vuruyor. Adam base attığı yeri biliyorum şu an. Ama hemen çıktı maalesef. Lane'i freezeledim diyelim. Bu yaptığım hareket sayesinde adam W'ye kaybedecek. Benim için iyi. Ama minyonları biraz kırpmam gerekiyor. Ultisinden bahsedeyim. Ultisi az önce adamın etrafında gördüğünüz işaretlerden her yerde çıkıyor. Ve eğer hepsini o zaman içerisinde patlatabilirsiniz, adamın üstünde bir daire çıkıyor. Yani bir daire demeyeyim de bir alan çıkıyor. O alanın içinde durduğunuzda da HP'niz artıyor. Birazdan zaten daha net görürsünüz diye tahmin ediyorum. Ki ultinin hepsini patlatmak bir tık zor bence. GP'nin orada olduğunu biliyorum. GP çok fazla farm kaybetti. Bu arada onu fark ettim şu an. Hani ölmüş olsam da XP olarak önde olduğumu tahmin ediyorum diyecek ki adam da 4 seviye. Adama şu an girebilir miyim hiç bilmiyorum. Yani bir skill'lerini kullanmasını beklemem gerekiyor bence. Ve beni biraz şu an GP'nin hasarı korkutuyor. Pırıltıyı da aldı. Yani mesela şu <laughs> aslan normal değil, anladın mı? 3'te birim, yani 4'te biri gidiyor HP'min. Az önce bana 240 vurdu, benim HP'm 1000. Yani bir tane varille benim canım 4'te birini almamalı bir hero. Ki bu vurduğu hasar kritik hasar da değil. Kritik hasar olsa ne olacak? Direkt öleyim mi? Baksana benim vurduğum hasara bak mesela. <laughs> Çok saçma bu, anladın mı yani? Adamın bir tane pırıltısı var. Yani bu hasar normal değil. Ve GP hala nerf yemiyor. Ben anlamıyorum neden yani. Bir tane daha var atacak. Ne yapacağım mesela şu an? Riot niye hiçbir şey yapmadı bunun hakkında ben anlamıyorum yani. Bak bak bak, benim vurduğum hasara bak. Adamın canı gitmiyor lan. Ne mesela şunun mantığı ne, şunu yapmanın? Anca bunu yaparım ben de. Şu an 10 tane vurdum adama. Adam bir tane vuruşu ya ediyor ya etmiyor yani. İlk item Midas Sindir'den alacağım. Şu an adama trade yapmak istiyorum ama beni çok korkutuyor. O yüzden pek de bir şey yapmıyorum. Kule altına girecek artık pasif. Ben şu an adama girebilirim. Q'su yok.
Ultim bastım. Çiğ vuracak. Aa, yetişemedim. İşte bu be. <laughs> Benim tepkiler bu arada. <laughs> İşte bu be. Nasıl kestim adamı onu da anlatayım. Hem adamın varili yoktu hem de Q'sunu kullanmıştı. Bu kadar açıkken, yani savunmasızken girmek istedim. Az önce bahsettiğim gibi ne kadar hasar yüksek de olsa tek yemeye müsait bir hero bence GP. Ki zaten late'de full AD itemler alındığı için GP'ye çok hassas olacak. Öyle bir olayı var. Ama çok fazla vuracak. Neyse lane'i ittirelim hemen. Buna bir ping geldi orada ama. GP ne ara geldi? Bir dakika, what the fuck? İlk item bot mu aldı? Yo. Neyse yapacak bir şey yok. Artık base atmam gerekiyor burada. Bir tane bot alıyorum burada. GP'ye karşı bot almak çok iyi oluyor. Çünkü hani GP birazcık kite hero'su. Sizi kite'layarak öldürüyor. Mesela GP direkt böyle oto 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 öldürmüyor yani. Biraz Q atıyor, varilini patlatıyor, arkaya çıkıyor, hızlanıyor. Çok fazla kite atmaya müsait bir hero. Ve ben Fiora'yım. <laughs> Öyle bir imkanım hiç yok. O yüzden adama yakın durmam gerekiyor. Bir tane plate vermiş olmayayım şu an. Neyse yapacak bir şey yok diyorum. Şu an trade diyorum çok rahat bir şekilde. Harikasın. Ah be, <laughs> kill alamadım. Zaten kill alacaktım. Bu arada GP geldi. GP diyorum. Gragas geldi, kill'i çaldı. Başka bir şey değil yani. Bu arada Gragas kill'i bana bırakmak istedi bence ama kuleden hit yiyince adam öldü direkt. Neyse sıkıntı yok diyelim. Bir plate alıp çıkmak istiyorum şu an direkt. Ama çok hızlı aldım. Bir tane daha alır mıyım? Bak Elvin style oldu. Kule alacağım diye öleceksin. Bunun olayı o yani. Ne yapabilirim ki şu an? <laughs> Niye ölmedim? GP öldüm ya. Allah kahretsin. Ama orada yapacak bir şeyim yok ya. İlk plate alıp çıksam belki ölmeyebilirdim. Şu an mesela buradan bayağı plate vereceğim. Ama sıkıntı yok diyelim. Adamın hala botu yok ve eğer ben geldiğimde base atmamış olursa, çünkü full mana full can atmayabilir. Adamı öldüreceğim. Tam bir ucube adam ya bu arada. Aa, ne yapıyorlar? Flash'ı var mı şu an? Bilmiyorum. Lee Sin bana gelecek garanti. Lee Sin bana gelmedi. Adamı takip edebilirdim. Allah kahretsin ya. Base'ini bozmayı deneyebilirim. Nerede o? Aa, gördüm. Biraz koklayalım. İşte bu be. O varili sokarlar abim hadi. Hadi evine. Lee Sin bot lane doğru gittiğini gördüm. Muhtemelen hala bot side'daki öyleymiş. Şu an çok rahat bir şekilde plate yapabilirim. Hadi ver artık şunu ver, gitmek istiyorum. Güzel. Hemen base atıyorum burada. Ve ilaç sinirim bitti. Şu an çok yüksek bir üstünlük elde edeceğim. Ben Fiora yani neredeyse her şekilde ilaç siniren oluyorum. Ama mesela farklı itemlar da var. Üçlü kuvvet, kan içen. Bunları da alabilirsiniz. Mesela bu oyun üçlü kuvvet de alabilirdim. Onu da anlatayım. Niye üçlü kuvvet alınır? Karşıda çok hassas hero varsa üçlü kuvvet daha iyi oluyor. Mesela bu oyuna bakıyorum. Tank, Hassas, hassas. Yani bu bir tık hassas. Bu da bir tık yani tank olabilir ama bu. Bu build'e bağlı. Yani çok hassas varsa üçlü kuvvet, çok tank varsa ilah sindiren. Adamla hızlı olduğumu tahmin ediyorum. Hadi Gragas. Benim için sıkıntı yok. Plate alacağım. Şu an ilah sindirimi aldığım için zaten adamı çok rahat bir şekilde öldürecektim. Ne yapıyorsun sen? Adam direkt benim kuleyi açtı bu arada. Ben de karşı kuleyi açmayı deneyeyim. Hiç yoktan eşlenir. Lee Sin geldi burada. Yani bir şey yapma şansı yok şu an bana birebir de. Diyecekken Lee Sin çok güçlü bu arada. Kendisi vurduğu hasarı görünce o da bir heyecan yaptı. Ya kanka sikeceğim şimdi Lee Sin'i ya. Yat, yat lan aşağı köpek seni. Bay bay kankam. Ben öyle bir şey yapmam şu an. <laughs> Şu an yardım lazım yoksa bir kulem daha gidecek ama Lee Sin geldiği için. Abi ejder girsenize. Ejder. O şu an Lee'yi öldürmem benim ikinci kuleme mal oldu neredeyse. O yüzden bir tık dikkat etmem gerekiyor şu an. Ya ucubenin hareketlere bak. Ama şu an benim için her şey hala kötü değil. Yani idare ediyorum diyelim. Çok iyi. Hadi siktir git oğlum. Tam bir ucubesin sen ya. Şu GP oynayanlardan nefret ediyorum. Tam bir salak hero'su ya. Şu an Lee Sin'i görmüyorum. Muhtemelen yine bana gelecektir. Az önce olan şeyden sonra intikam hissiyle bir gelebilir. Ama kuleyi açmak istiyorum. Lee Sin gözükmüyor şu an. İyi, kuleyi aldım. Lee Sin gelmedi. Kata geldi. Bas, 1 milyona vurdum. Midimiz sağ olsun hiçbir şekilde <laughs> SS vermiyor. Adam şu an top kuleyi alabilir maalesef. Yine yalnız olduğum için bütün maç boyu. İyi kuleyi alamadı yine. Yetiştim. Fiora'nın atlamasına bayılıyorum ya. Hızlı hızlı atlıyor ya böyle. Kuleyi almasına izin vermedim. Çok iyi. Adama deneyebilirim diyecekken. Ah be, o varili yememem gerekiyordu ama. Şu an beni bekliyor bence. Çok kötü oldu bu. Q skill'in dönmesi gerekiyor artık. Hop. Adam flash'ını güzel kullandı orada. Beni boşa çıkardı. Hop. Ultisi var mı ki? Kanka ama niye herkes burada peki? Abi niye herkes burada? Bak bak yeni SS atıyor. 2 oldu yani bu. Ben niye her el camp yemek zorundayım? Bunu gerçekten merak ediyorum ya artık. Ben şu oyun herhalde daha 5 gank yemişimdir. Yani. Ona rağmen gayet iyiyim. Bizim takımdan bir FF bastı. Kim bastı onu? Gragas bastı galiba. Evet. Oraya bir deneyebilirim. Gragas'la birlikte belki bir şey yapabiliriz. Thresh'i öldürmeyi deneyebilirim.
O tık hepsi bana geldi. Neyin pingini atıyorsun Gragas? Neyin pingini atıyorsun? Geri zekalı herif ya. <clears throat> Şu sik kadar oyun bilgisi de bana ping falan atıyor ya. Tamam, çok kötü değil. Kes onu, kes onu. Ya sikeceğim artık lanternini ya. Bu adamın lantern, kaç tane lanterni var? Geber geber. Bunun çocuğu. Gel gel gel, at. At lanternini köpek seni ya. Tam bir köpek bu arada ya. Karşıda şu an pek fazla AP hero'su yok. Bir tek bu var. O da yani AD kasıyor. AP hasar oldukça düşük. O yüzden bu el direkt armor al, winle maçı. Ve ölümün dansı bitti benim. Bayağı güzel oldu. Şu an burada 3 kişiler. Beni öldürürler direkt. Dikkatli oynamam gerekiyor. Lee Sin gerçi daha gelmedi herhalde. Onlara girelim. Ne yapacaksın ki? Gel gel. Öyle oğlum. Güzel. Şu an her şey iyi. Heal heal heal. Hop, onu da kestik. Aa, hayır hayır hayır. Hop. Şu an burada beni araya alabilirler gibi hissettim. Dikkatli oynamam gerekiyor. Hayır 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 hayır. Hayır. Hop, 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 hop. Aman diyeyim hocam. Çok kritik. Lan. Oğlum bir heal meal bir şey yok mu? Abi. <laughs> Kötü oldu bir tık o. Lee Sin ve GP tuttum bu arada. Yani adamların direkt iki hasar vuran adamını tuttum. Burada birini yakalayabilirim diye düşünüyorum. Şöyle ward atayım. Lee Sin geldi. Allah'ım delirsin ya. Ne yapacaksın? Yakala şunu, yakala şunu. Yakala şu köpeği. Varilini kırdım ya, mal oldu be. <laughs> Onu da flash aldım bu arada. Çok iyi. Yine oyunu domine ettik bir anda. Kral domine etmeye geldi. Asıl domine edici bu mu yoksa? Onu vuramadım mı ya? Şuradakini vuramadım cidden. Gragas Nash bekliyor ama bilmiyorum. Malphite yok şu an. Katı şu an bizi tekleyebilir biraz. Ona dikkat etmek gerekiyor. Hemen geri çıkıyorum. Gragas'ta bir aptalca bir Nash sevdası var. <laughs> Nash o şekilde yapılmıyor yani. Ama biz burada midde adamları tuttuğumuz için bence biraz fark edemediler. Malphite kankam speed yapıyor. Ona gelebilirim. Şimdi nereye gitti bir anda? Gel buraya. Bak bak tipe bak. Nereye gideceksin?
<laughs> Lanet olsun bu arada. Yalnız değilim şu an. Ciddi misin ya? Ah be. Biri bir yardım etsin bana bu arada. Bir kişi bile bir şey atsa direkt 3'te 3. Bak bak Nami'ye bak. Nami yemin ederim gerizekalı ya. Orada Lee Sin ultisi vardır diye düşündüm. Ona bastım. Ama yokmuş. Onu yapmasam direkt öldürüyordum. Lee Sin beni insteklemek istiyor ama <laughs> öyle bir şey yok kanka. Bana yapamazsın. Hadi. Hadi uza. Abi hadi. İşte bu böyle. Gel oğlum buraya gel. Amına koydum seni. Hemen bitirelim maçı hızlısından. Malphite halen yok. Varus desen yeni geliyor. Takım biraz 12 IQ olabilir. Çoktan bir tower alsaydık ya. Niye bir tower bile alamadık oradan? Şu an çıkmamız gerekiyor diye düşünüyorum. Manam da yok. Pek skill atamam. Ve skill atamazsam ölürüm. Bir tane stack yapıştırayım ya. Burst yememek için. Fight'te devam edebilmek için. Artık 5v5 atmalıyız. Gragas şu siktimin <laughs> lane'lerinden çıksın da artık. Kanka gelin gelin. Hayır buraya gelin. Buraya gelin. Hah. Gel hadi gel. Giriyoruz giriyoruz giriyoruz. Bas bas bas. Yardım edin. Bu ne kanka ya? Amına koyayım. TF pek bir şey yapamadım ama adamı son anda burst attım baya. Ona rağmen kaybettik yani. Benim teamle birlikte oynamamam gerekiyordu ya. Arkada bekleyip öyle bir şeyler yapmam gerekiyordu. NT diyelim. GP. Ha yok tamam yazmamış. Lee Sin Ez yazmış. Lee Sin de iyi değildi ki o kadar. Hemen hasar tablosu açıyorum. Yani açmama gerek bile yok. Maksimum damage klasik. Gayet iyi. Bayağı vurdum lan.
Kayıcıları kesiyorum. Yanına bakmasın.
Gelebilirsin. Gelebilirsin şu an.
Tamam, zaten geliyorum.
Şu an öldürürüm bu arada adamı. Gelmese bile diyecekken adam da ulti tek yaptı.
Geliyorum. Sana kayıcıları
Tamam şu an atlaması yok. E'sini hemen kullanabilirsin. Go.
veremiyorum.
Nasıl yok yani? Ama normal ya. Tamam şu an ben de flash atabilirim. Şu an adamı öldürmeye değil adamı kaçırmamaya deniyorum.
Tamam.
Harika. BP. Adam ultisi de güçlü.
Güzel trade. Tamam, bu trade bayağı güzeldi. Adam şu an bana Q atmaya çalışıyor. Ignite attım. Y geldi. Gayet iyi. Güzel. At elini, at elini.
Atamadım ki burası.
Aynen. Lanet olsun ya. Adama girdiğim an adam da buna Q atıyor. Şu an skill'lerimi beklemem gerekiyor. Adam vardı geldi. Buna koyayım, yine öldüm. Vi'yi gördüm. Belki Vi deneyebilirim. Yanında wave gidiyor ama. Onu ben alırsam gayet iyi. Hemen kuleyi açıyorum. Vi buraya gelebilecekken tam geç geldi. Güzel.
Ben de buraya.
Vi bende muhtemelen.
Tamam,
W'mu güzel kullandım. Vi oynayalım. Tamam, gel gel, çık biraz, çık biraz, çık biraz.
ben çektim kendimi.
Çık biraz. Orada bir şey yapamayız.
Ben.
<laughs> Aa, gel. Z geldi. Hop. Kule bana vuruyor. Vi'ye deneyebilirim. Gayet iyi. Şu an Tahm Kench'i bu halimle öldürebilir miyim? Emin değilim. Ultim olmadığı için bir tık korkuyorum. Tahm Kench Q'ları güzel kullanıyor. Baksana atmıyor 2 saat falan. Ah, basamadım W. Ultisi yok herhalde şu an. Diyecekken. Bu arada ultisi olsa ölmüştü bu arada. Ulti attığı an CC yiyip ölecekti. Gayet iyi. Onu da yemedim. Şu an öldürürüm gelirse. Yaklaşmıyor. Çok iyi. Alamayız. Onu deneyebilirim diyecekken o zaman daha ace duruyormuş. Bekle. Barda barda barda. Gel. Gerçi tamam, yakaladım yakaladım. Çok iyi, yine bastım W.
Oraya girmemem gerekiyordu bu arada. İstemeden girdim. Lulu var mı? Lulu, Lulu. Lulu ne yapıyor ama artık ya? Nereye attı? Hadi gel.
Gel gel gel.
Adam E'sini kullanmıyor. Onu aldım. Çok iyi, helal. Şu an ultin var. Ulti atabilirsin. Diyecekken dikkatli oynayalım. Bu bende. Geliyorum ona, geliyorum. Hayır hayır. Onu sal, onu sal, onu sal.
Abur cubur.
Amına koyayım ya. Basamadım W. Manam bir tık düşük şu an. Tam keş deneyebilirim. Diyecekken. Sal sal sal. Jinx yok. Ne koyayım. Lulu'yu burst dedim, çok iyi. Ne Lulu'su ya Z. Ben çıkmayı deneyeceğim. Ah be. Çok iyi. Helal. Barda barda. Onu da kestim. Çok iyi. Z geldi burada. Gayet iyi. <laughs> Oha. Ben barda gidiyordum. Sağ ol. Vayne, Vayne, Vayne. E yok mu?
Var ya,
Bu ne ya? O ne lan? Böyle flash var ya. Lan bırak beni ya. Bunun delisi. Oha. Kral. Gel şimdi buraya. Köpek Bart. Çok iyi bu arada. Gel buraya. Mert neredesin sen lan? Ah. Ay amına koyayım ya. E at hemen, E at. Çok iyisin be, helal.
Aynen.
Ulti at beni. E at, E at. Çok iyi be. Z et. Uy. Benim hasar ne peki? Hadi. Oynar mıyız?
Vay bot geliyor, vay bot geliyor. Gel buna gel.
Sıkıntı yok. Okey, tamam.
Ne oldu?
Böyle gitti. Aa, yakalım. Hop.